Kimse dini tek eline alamaz. Ehli sünneti bir klik, bir özel yapı, sadece kendi patenti gibi de kullanamaz. Arkasına saklanıp da kimsenin karunluk yapma hakkı da yok. Şantajlı bir dinin çocuğu değiliz biz. Hz. Muhammed'le tokalaşan, İslam'a giriş törenindeki sahabe-i kiramın hepsinin ortak lafzı şuydu. Biz peygamberle iki temel üzerine ölümüne söz verdik. Namus, şeref sözü verdik. Bir, daha evvel sağcıydın, solcuydun, ateistin, komünistin, deistin, değil. Kalsın orada. Bundan sonra minberden yükselen sesi dinleyeceksin. Kimse sadece diyanet ve ilahiyat diyemez. Medrese veyahut da Kur'an kursu diyemez. Tekke veya Mekke diyemez. Allah'ın kitabı, peygamberin sünneti. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Dinullah, Beytullah, Evliyaullah. Allah'ın cennetine selam olsun. Böyle dayatma yok. İnsanları müstakbel parçalanmalara neden olacak, büyük ayrışmalara imza atacak işlere burnunu sokmak hiç kimsenin hakkı değil.